Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Rahimehul, rahimallahu raculen semhan izâ bâ'a ve izeştera ve izâ qteda. Ee, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Satışta, alışta ve borcunu istemekte kolaylık gösteren kimseye Allah merhamet etsin. Rahime Allah, rahimallahu, Allah rahmet etsin. Ee, racülen, o adama ki semhan ize ba'a, satışta kolaylık gösteren, sattığı zaman ve izzeştera, satın aldığı zaman ve izzeqteda, burada borç alıp verdiği zaman böyle ona kolaylık gösteren kişiye Allah rahmet eylesin. Şöyle açıklamaları şu şekilde Peygamber Efendimizin alışverişle ilgili e, tavsiyeleri. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.